Böyle bana bakın. Kolunuzu da gösterin. Böyle bakın bana doğru.
Ben işten çıktıktan sonra eve gitmek istedim.
Hı hı.
Bir baktım beni takip ediyordu. Eve gidemedim korktum için. Otele geçtim. Daha güvenli bir yer olduğu için ben otele geçtim. Ben otele tek girdim. Yanında bir adam yoktur.
Hı hı. Girdiniz.
Ben otele tek girdim.
Hı hı.
Yanında bir erkek yoktur.
Hı hı.
Beni barışmak istiyor. Ben sürekli ayırmak istiyor. O yüzden öyle yaptı. Çok kötü bir adamdı. Sürekli alkol alıyor. Sürekli uyuşturucu kullanıyor. Çok kötü bir adamdı.
Hı hı.
Evet, sürekli fizik şiddet uyguluyor.
Hı hı.
Sürekli beni darp ediyor. Çalışmıyor. Onu göremiyorum, göstermiyorlar.
Ee, Nerede şu an?
Şu an e, Serkan'ın annesi yanında.
Hı hı.
Nanası yanında. İstedim, göstermiyorlar. Tekrar barışmak istiyorsunuz. O yüzden göstermiyorlar.
Siz
Ben o adam kurtulmak istiyorum. Şikayetçiyim. Sonuna kadar, ölene kadar ben o adama şikayetçiyim. Ben öyle bir şey beklemiyordum. O gün zaten kendini öldüm hissettim. Gözlerimi açtım. İnanamadım. Ben tekrar yaşadığım için inanamadım. Ama öyle bir şey beklemiyordum. Allah benim hakkını alsın. Kafanda, burunda, e, yüzünde birkaç tane çizik vardır. Bir de elinde, kolunda da var.
oralara ne oldu kolunuza?
Bıçakladı.
Neyin oluyor senin bu? Eşim, bir aylıklar çocuğum var evde. Otelde yakaladım başkasıyla. Ya tamam, şunu aç. Arkada.
Korkma. Bir bakalım şöyle bir. Ama nefes al, nefes yok.
Bana bak, bana bak, bana, bana bak.
Sağında kalsın ki dur.
Kafanı kaldır lütfen. Kafanızı kaldırın lütfen. Kafanızı kaldırın.
Yok yok, kaldırma kaldırma.
İsmin ne?
Tamam, korkma, tamam mı? Korkma.
Tamam. Bir, iki, üç.
Tamam, ben alıyorum ben alıyorum. Tamam.
Haydi.
Benim.
Abi önden aynı şekilde. Şu demirler var. Alt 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 alt.
Bir, tamam, Sare, korkma, tamam mı?
İki, kaldır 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 kaldır.
Tamam, korkma, tamam mı? Ambulansla gidiyorsun şimdi, tamam mı?
Abi çantası da orada.
Korkma. Korkma.
Göreyim abi.
Tamam, korkma.